Uzman T V.
Cemil Turan çok değişik bir oyuncu. İstanbulspor'dayken üç büyüklere attığı gollerle tanındı. Uzun süre dört sezon İstanbulspor'da oynadı ve Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş maçlarında çok başarılı oyuncuydu. Goller atardı. Ve Galatasaray İstanbulspor'dan transfer etmek üzere hamle yaptı Cemil Turan'ı. Fakat o zaman çok moda olan bir şey vardı. Futbolcu kaçırma ya da ikna etme yöntemleri işte. Cemil Turan'ı Fenerbahçe kaçırıyor. Cemil Turan da Fenerbahçeli olduğunu söyleyerek bu transferin gerçekleşmesinde evet diyor. Çok ilginç bir şey var ve ilk Fenerbahçe Galatasaray maçı bir bir biterken Cemil Galatasaray'a golünü atıyor ve ilk golü Fenerbahçe forması altında. Ondan sonra Fenerbahçe'de üç kez gol kralı oldu Cemil Turan. on dokuz gol attı milli takım forması altında. Daha sonra Fenerbahçe'de menajer olarak görev yaptı Osijek döneminde. Fenerbahçe'nin yeniden yapılanmasında görev aldı. Şu anda da kulüpte altyapıda görevi var. Ee, yani Fenerbahçe yönetiminden, Fenerbahçe'nin içerisinden hiçbir zaman kopmayan, futbolculara yakın olmaya çalışan ama her şeyden önemlisi Fenerbahçe tarihine baktığınız zaman e, forma giydiği yaklaşık on sezon boyunca e, hiçbir maçta sarı kart dahi görmemiş. Bırakın kırmızı kartı, sarı kart dahi görmemiş. Ve üç defa gol krallığı elde etmiş bir futbolcusu var Fenerbahçe'nin. Bununla da gurur duyması lazım.